Veri güvenliğini aslında birkaç alana ayırmak gerekiyor. Bunlardan bir tanesi verinin kendi içerisindeki iletişimi, bunun güvenliğinin sağlanması. Bir diğer kısmı da verinin artık merkeze iletildiği noktadaki güvenliğinin sağlanması. Dediğim gibi bunlar da bize yeni iş fırsatları beraberinde getiriyorlar. Bugün Türkiye'de birçok teknoparklara, Ar-Ge merkezlerine baktığımızda tamamıyla bu niş dikeylere odaklanmış yeni şirketlerin, yeni girişimlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Bazıları uluslararası anlamda karşılık bulup ciddi anlamda uluslararası yatırımcıların buraya gelmesini sağlamış oluyor. Bugün geldiğimiz noktada aslında ürettiğimiz ürünler de bu ekosistemdeki risklerle beraber şirketlerimiz olmaya başladı. Biz ürünlerimizi kaliteli hale getirdiğimiz zaman şirketlerimizi de ürün haline getiriyoruz ve uluslararası anlamda yatırımları da Türkiye'ye çekmiş oluyoruz. Dolayısıyla dediğim gibi burada verinin güvenliğini birkaç kademeye ayırdığımızda bunları hem doğru şekilde yönetirsek bizim verinin iletişim tarafının güvenliğinde yeni fırsatlarımız var. Verinin depolandığı kısımlarda güvenliği ilgili yeni fırsatlarımız var. Ekosistem de aslında bunun farkında ve bunu fırsata çevirip arka tarafta yeni bir ekonomi bununla beraber oluşturuyor.